Çözüm süreci ilk başta iyi niyetle başlamıştı ama e, Amerika'nın müdahalesiyle sabote edildi ve o e, konu daha doğmadan öldü. Şimdi bunun e, yaşadığımız sürecin çözüm süreci bilgisi yok.
Ha.
Onu bir kere baştan söyleyelim. Bambaşka bir süreç ama elbette e, tıpkı çözüm sürecinde olduğu gibi sabote riski var.
Hmm.
Ama e, fark şu, e, bu ihtimal çok düşük. Niye? FETÖ yok Hikmet. FETÖ olaydı şu sürecin içinde. Yani gene devletin kılcallarına yerleşmiş kripto yapı faaliyette olaydı. Buradan zaten bir şey çıkmaz, onu söyleyeyim. Bunu da buralara getirmeden, doğmadan öldürürlerdi. Ama Allah'a şükür P K K'nın yandaşı FETÖ olmadığı için, örgütün, yani bu terör örgütlerinin sağ kolu e, kırıldığı için, kollarından biri kırıldığı için e, sistem e, işlemeye başladı. Şimdi Amerika ne yapar? Amerika'nın burada tavrı ne olur? Şimdi Amerika'nın buradaki tavrı şu. Suriye konusunda Trump'ın da zaten tespitlerde görüldüğü gibi Amerika can çekişen, örgütle bir can çekişen ve bölgedeki varlığını da e, hani daimi ve kalıcı kılmak için arayış içinde olan bir yapı. Mesela Amerika'nın buradan tamamen gitmesi İsrail için büyük bir feciat. Bunu engellemek için e, her türlü yolu denediler.
Komutanım sesin, sesin kesintili geliyor.
Ama Allah
Tekrar eder misin? Bir kesintili geldi. Bir daha.
şöyle e, Amerika'nın e, Trump üzerinden uygulayacağı siyaset Suriye'de belli. Amerika orada işte bir savaş ortamı var. E, biz olmamalıyız veya Amerikan askerleri arada kalır, can kaybı yaşanırsa süreç nereye gider gibi bir takım sorular sormaya başlamış. E, Biden e, şu Amerika'nın iktidarında daha önce yaptığı gibi örgütü zaten tutunamayacak da blok halde Suriye ordusunun içine enjekte etmeyi aynı zamanda da yapabiliyorsa o bölgede bir özerk bölgenin kurulması için veya bu avantajı elde etmek için, o kozu kullanmak için de bir siyasi sinsi yaklaşım gösterecek. E, bu ihtimal hala var mı? Var. Dillendiriyorlar işte. Bunun hala güdümündeki olan yapılar. Ama sahada karşılığı yok. İki tane kırmızı çizgi. Dolayısıyla Amerika'nın bu süreci engellemek adına üreteceği bir gücü yok. Yani bugün Irak bambaşka çok iyi gidiyor, Allah e, bozmasın. Türkiye zaten hiç konuşmuyorum bile. Yani oradaki e, çağrının muhatabı Irak ve Suriye'de bulunan terör örgütü unsurları. Bu iki coğrafyada Amerika'nın Irak'ta bir şey üretme şansı kalmadı. Gelelim Suriye'ye. Suriye'de de Amerika zaten süreçte belli bir noktaya meseleye getirmek için çok uğraştı. Biden kanadı. Az önce saydığım yollarla aradı. Ama e, Türkiye ve yeni Suriye rejim hükümeti e, bunu engelledi, geçiş hükümeti. E, şu ana kadar burada bir başarı sağlanmış değil. Ama cılız da olsa sesler çıkıyor. Mesela Salih Müslim bir açıklama yaptı. Terör örgütü başı P Y D olarak. E, biz P K K P Y D diyoruz ama o kendini ayrı görüyor. Kuşaklınca. Dedi ki e, P K K'nın e, bir kararını bekliyor olacağız.
E, ancak e, şartlar, dediğimiz şartlar sağlanmadıkça silah bırakmayacağız. O şartlar ne? Ucu açık, belli değil. Peki P K K'nın kararını e, pek bugüne kadar kendini ondan ayrıştırmıştın. Ayrı bir yapıyız demiştin. Ha, demek ki Türkiye'nin P K K slash P Y D demesi doğru bir mantık. Aslında bu onun tescili, bu onun ispatı. Şimdi geldiğimizde buradan herhangi bir sonuç çıkar mı? Bunlardan herhangi bir etki üretilir mi? Ben o asla öyle bir şey olacağı kanaatin değilim sevgili. Yani burada Amerika'nın da yapacağı bir şey yok. Amerika o süreci sadece seyredecek çünkü e, bu çağrının biz yani olmazsa olmaz bir noktaya gelmesini hiç istemedik. Teklif ettik. Biz terörle mücadele sürecinde yola çıktık ama e, hani silah kullanarak veya güçle ama böyle e, rızayla, teslimiyetle e, bir süreç işleyecek.
Evet.
İlk olayını size bir teklif edelim. Doğru tarafını kabul ettiğiniz takdirde ne ala, etmediğiniz takdirde zaten hemen B planına biz geçeriz. Bunu çok defa söyledim.